Kader değişir mi? Ne yaparsak yapalım yine kaderimizde olanı mı yaşarız? Kader, Allah'ın olayları ezelde takdir etmesi, kaza ise bunun gerçekleşmesi olarak tarif edilir. Rabbimiz sonsuz ilmiyle olmuş ve olacak her şeyi bilir. Onun her şeyi bilmesi ilah oluşunun bir gereğidir. Kaderin değişmesi demek, Allah'ın ilminin değişmesi demek olur ki bu da mümkün değildir. Kaderin değişebileceğini düşünen bazı alimler, sadakanın belayı def edeceğini, sıla-i rahimin yani akrabayı gözetmenin ömrü uzatacağını belirten hadisleri görüşlerine delil olarak kullanmışlardır. Ancak şarta bağlı bu tür meselelerde de Rabbimiz ezeli ilmiyle kullarının nasıl davranacaklarını bilerek onların kaderlerini belirlemiştir. Yani bütün bu değişmeler de Rabbimizin bilgisinde olan insanın kaderine dahildir. İnsan ise kaderinin ne olduğunu bilmemektedir. O, hür iradesiyle Allah'ın emir ve yasaklarına uygun davranmak, kendine düşen görevleri en iyi şekilde yapmakla sorumludur.